Cumhuriyet'in doksan ikinci yaşı İstanbul'da da coşkulu bir şekilde kutlandı. Kutlamaların adresi Vatan Caddesi'ydi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusu Edirne'den Ardahan'a yurdun her köşesine yayıldı. İstanbul'da kutlamaların merkezi Vatan Caddesi'ydi. yediden yetmişe bayrağını kapan herkes kutlamalara katıldı. Gerçekleştirilen törenlerde İstanbul Valisi Vasip Şahin, birinci Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş halkı selamladı. İstanbul Valisi Şahin geçit töreni öncesi bir konuşma yaptı. Cumhuriyetimizin doksan ikinci yıl dönümünü kutlamanın gururu ve coşkusu içindeyiz dedi. Kutlamalar renkli görüntülere sahne oldu. Düzenlenen törenlerde askeri okullarda öğrenim gören öğrenciler ve sivil tören mangalarının geçişleri sergilendi.